Bu konuşmada Paradise filmini konuşacağım. Öncelikle neden bu filmin ismine Paradise demişler, onu bir düşünmek lazım. Tabii böyle bir köken bulmak için ben İncil'e başvuracağım. Özellikle Genesis bölümünde. Normalde cennet Caelum diye başlayacak, karşımıza böyle çıkacak ve hatta toprağı, terrayı ve kalyumu yaratacak Tanrı ilk baş. Bizim cennet tanımımız Caelum olarak geçecek ilk başta. Daha sonrasında 3. bölüme geldiğimizde ise cennet tanımı biraz değişecek. Paradisos, paradisi gibi terimler kullanılacak ki bizim paradise dediğimiz hikayede buradan geliyor gibi bir durum var. Neden böyle diyorum? Çünkü bu paradise tam olarak bir cennet değil, yani heaven olarak değil. Daha çok burada günahın işlendiğini görebiliyoruz. Çünkü bu Paradise'ın yer aldığı tüm ayetlerin içerisinde Adem'le Havva'nın cennetten kovuluş hikayesi geçiyor. Paradise'ın geçtiği yerler özellikle. Yani Caelum olarak geçmiyor ilk başta gösterdiğim. Neden böyle geçmiyor'a dair bir teorim var. Yani burada özellikle iyi kötü ağacının, yani hakikatin bilgisine ulaşan bir yapı var. Yani özellikle Adem ve Havva'nın işte yasak elmayı ya da yasak ayvayı yeme hikayesinin geçtiği yerden bahsediyorum. Ve orada bir bu yasak ağacın içerisinde aslında iyi ve kötüyü bilme noktası var ki bu bilme de aslında Scientia olarak geçiyor burada. Yani bu Scientia'yı da tam olarak hakikatin bilgisi olarak düşünmemiz lazım. Çünkü informatio ones diye bir kavram var, söyleyemedim. Yani şöyle bir kavramdan bahsediyorum, informatio diye. Ya bildiğimiz information işte, bilgi olarak. Malumat gibi bilgi. Yani bir şey hakkında öylesine bir bilgi veriyorsunuz. Yani bir taslak gibi. Taslak çok uygun olabilir. Yani bir şeyin tanımını yapıyorsunuz ama uzaktan tanım yapıyorsunuz ama Scientia'da işin hakikatine iniyorsunuz. Yani bilim de buradan gelir mesela, science mevzusu değil mi? Öyle bir köken oluyor olabilir diyebiliriz. Science de buradan geliyordur. Burada aslında eşyanın hakikatine doğru iniyorsunuz yani. Bu kelimeyi kullandığınızda bilginin altına iniyorsunuz. Artık malumattan tam olarak bu iş nasıl işliyor, yasaları nelerdir gibi kısma iniyorsunuz. Böyle bir fark var. Ve İncil'in bu Genesis bölümündeki bilgi ağacını bilmek mevzusu da aslında biraz böyle. Bak burada Scientia'yı kullanıyor zaten. Yani iyi ve kötüyü bilmek. Yani sonuç olarak iyi ve kötüyü nasıl bilebilirsin yani dünyada, öyle düşünmek lazım. Yani sonuç olarak iyi nedir yani? Tam olarak açıklaması var mı? Kötü nedir? Biz belli eylemlere kötü ya da iyi diyoruz ama tam olarak bunların kötü ya da iyi yapan şey ne falan, bunları tam olarak bilemediğimiz bir nokta. Hakikatin bilgisini bilmiyoruz gibi bir şey söyleyebiliriz. Yani bütüncül baktığında neyin iyi neyin kötü olduğunu da Tespit edemiyorsun. Öncesinde iyi olanlar sonrasında kötü gözüküyor. Öncesinde kötü olanlar sonrasında iyi gözüküyor gibi bir sürü saçma sapan bir karmaşık evrenin içindeyiz. Onu söyleyebiliriz en azından. Yani bütüncül bakma ihtimalimiz yok. Öyle bir şey söyleyebilirim. Ve bu da İncil'deki mevzu gibi bu bir ağaçta gizli bu bir hakikatin bilgisi. Bunu bilemeyeceksin. İşte Havva da serpent tarafından kandırılıyor, yani yılan tarafından ve bu ağaçtan yeniliyor. Buradaki hikaye, yani bizim filmle bağlantılı olan hikaye aslında tam olarak burada geçiyor. Yani bu Paradise mevzusu aslında cennet değil. Bu cennette günah işlenebiliyor. Ama dediğim gibi Kaelyum gibi bir cennette günah işlenemiyor aslında. Öyle söyleyebiliriz. Çünkü günahın işlendiğine dair herhangi bir ayet yok. Çünkü Kaelyum tam olarak günahlardan arındırılmış bir şekilde dönülecek yer gibi duruyor. Saf bir şekilde dönülecek yer. Ama Paradise aslında öyle değil. Ama Paradise'da tabii ki bir iki kişinin günahı var. O da Adem ve Havva. Hatta Havva'nın ismi de geçmiyor yani. Woman olarak geçiyor. Mulier diye geçiyor. Yani bir ismi de yok zaten burada tabii ki. Bir tek Adem'in, Adam'ın ismi var, o kadar. Yani filmin Paradise ismini koyması o yüzden çok manidar olmuş. Çünkü filmde de yapma bir cennet var tabii ki. Ve bu yapma cennetin ortaya çıkaran işte Theissen tam olarak bilgi ağacını buluyor. Yani zamanı buluyor mesela. Yani zamanın bilgisine ulaşıyor ve herkese zaman satıyor. Yani neredeyse böyle bir evrende binlerce yıl yaşayabilirsiniz. Tabii böyle bir yerde elbette ki bu günah işleyen ya da bu hakikati ağacından haberi olan bir Theissen evreni diyelim. Theissen, yani şunu demeye çalışıyorum, toparlayacak olursam ya az önceki cümlemi. Bu Theissen hakikatin bilgisini bulduğu için, zamanı ele geçirdiği için, sonsuzluğu ele geçirdiği için tanrı olmuş oluyor yani. Değil mi? Şimdi bunun evrenindeki elmayı yiyen kim oluyor? <laughs> Evet, soru bu. Evet, onu Helena yiyor aslında. Helena aslında sistemin ona vaat ettiği noktadan yararlanıyor.
Aber wann kurze Ferien
Helena gidiyor, işte ev alıyorlar ve bu evin karşılığında kendi hayatını, zamanını ipotek ediyor. Ve şey diye düşünüyor tabii ki Helena, yani ne olacak yani zaten ödeyeceğiz evin parasını bir şekilde. Benim de gençliğimden başka bir şey vereceğim yok. Bunu ipotek edelim o zaman. İmkansız bir olay oluyor. Evleri yanıyor ve paraların olmadığı için de Helena'nın bütün 45 yılı gidiyor. Filmin hikayesi bu, değil mi? Ve Helena'yı da cezalandırıyorlar. 45 yılını alıyorlar. Borcu karşılığında. Şimdi tabii biz burada benzetmeleri yapacak olursak mesela sisteme direkt serpent olarak söyleyeceğiz. İncil'deki serpent. Yani Mulier'e, kadına, yani Havva'ya diyelim.
Bilgi ağacından yemesi konusunda ayartan olarak söyleyelim. Serpent direkt sistem olacak. Helena da kadın olacak, Havva olacak burada. Çünkü Serpent Tanrı'dan bağımsız bir şekilde gizli iş çeviriyorlar. Yani kadınla birlikte. Kadın da dolayısıyla Adem'i de ayartıyor ve birlikte iş kuruyorlar Tanrı'nın arkasından. Tabi Tanrı da bunu affetmiyor yani ve onları kovuyor. Yani cezalandırıyor ve dünyaya fırlatıyor. Yani iyinin ve kötünün olduğu dünyaya fırlatıyor. Ama bu günah işlemeden önce, yani bir önceki sahnede tabii ki İncil'de Adem ve Havva birden çıplak kalıyorlar ve Tanrı'nın görmeyeceğini bildikleri bir yere gitmeye çalışıyorlar. Yani Tanrı'dan kaçmaya çalışıyorlar Paradise içinde. Aynı filmdeki sahne gibi işte Theisen'in evreninden, sistemden kaçmaya çalışıyor Helena ve Max. Ve Theissen tabii ki onları devamlı takip edebiliyor. Devamlı bulabiliyor yani. Lakin tabii İncil'de Adem ve Havva Tanrı'dan kaçamıyorlar ve bulunuyorlar bir şekilde. Ve hikaye böyle devam ediyor aslında, yani benzetmeleri yapmak için anlattım bu hikayeyi. Bu Paradise hikayesine çok benzediği için bunu anlattım. Yani devamı okunduğunda da zaten devamlı bir benzetme yapılabilir diye düşünürüm. İncil'le olan münasebetimiz bu kadar bu film için. İkinci konu ise aslında imza konusu. Benim en çok üzerine düşeceğim konu bu olacak bu film için. Liberal sistemin en önemli noktalarından birisi birey ve özel haktır normalde. Özel haklarıyla korunan birey hukuk tarafından korunur. Yani bütün bir devlet arkasındadır. Vatandaşlık hakları vardır. Lakin bireyi birey yapan şey aslında bu değildir diyebilirim. Bireyi birey yapan asıl şey bireyin attığı imzadır. Yani birisi birey olmak istiyorsa, yani birisinin bireylik yüzdesi kaç dersen mesela bana, ben ona kaç tane imza attığını sorarım. Bir bireyi birey yapan aslında attığı imza sayısıyla ölçülür bana göre. Ben öyle düşünüyorum. Kişi ancak sözleşmelerle ve belgelere attığı bireysel imzasıyla bireyselleşebilir. Çünkü bu aslında koca bir sistemin birey üzerine attığı bireysel sorumlulukla alakalıdır. Yani o imzayı attıktan sonra başına bir şey geldiğinde sadece kişi sorumludur. Yani aslında burada sistem bir vicdan yaratır ve vicdan yaratarak bireyselleştirir. Bireyselleşmenin tek yolu da budur aslında. Daha doğrusu komünellikten, cemaatsel yapılardan, toplumdan bir kişiyi soyutlamanın tek yolu kişinin kendi sorumluluğunu elde etmesidir. Ve bu sorumluluk aslında attığı imzalar kadardır. Yani dış zorlamalı bir vicdan yaratımından bahsediyoruz. Şimdi bundan kastım ne aslında? Hakiki vicdanın kendisi değil.
Her şeye rağmen birilerine karşı iyi davranabilirsiniz. Tam tersi karar verebilirsiniz. Bu hakiki vicdanın kendisi olabilir. Hakiki vicdan hakkında büyük konuşamayacağım. Çünkü ben de hala onun hakkında tam bir mantıksal yürütme yapamıyorum. Ama bu bireysel sorumluluk ve imzalarla oluşan bu bireysel sorumluluk bir kişiyi yaşlandırabiliyor, gençliğini elinden alabiliyor ve kimse de bir şey yapamıyor. Sorun bu. Bu çok distopik bir şey olarak gözüküyor olabilir ama tam olarak evrenin gerçekliği de bu yani şu anki en azından sistemin ya da serpentin olayı bu şu an. Ve aslında sizin ruhunuzu ele geçirmiş oluyor ve hapsetmiş oluyor. Bedeninizi değil. Şimdi normalde mesela Platon'un Phaidon eserinde, yani Phaidon diyaloğunda, normalde işte Platon'da Dedemenos diye bir şey vardır. Bu tam olarak beden ruhun hapishanesidir sözünün geçtiği yerdir. Burada hapishane ya da zincirleme gibi bir şey de kullanabiliriz belki. Neden böyle der mesela Platon? Aslında bütün hazlar ve arzular, yani bedenin içinden gelen arzular, ruhu köleleştirir. Ruh daha üstün seviyeye gidecekken mesela birden birisine aşık olur ve bütün hayatını mahveder. Daha üstün bir seviyeye gelecekken bir şeyin etrafında dolaşır ya da cinselliğinin kurbanı olur ya da işte yemek yemenin noktasına, işte yemek yemenin fazlalığına bulaşır. Obezlik gibi yani diyelim. Ya da paranın kölesi olur vesaire vesaire. Bu yüzden beden ruh için bir hapishanedir Platon için. Hatta öyle bir hapishanedir ki mesela Apoditraskinda diye bir kelime de kullanılır. Burada gene hapishane diye çevrilse de aslında tam olarak hapishane değil bu. Bu bir oyunun kendisi. Böyle kapanlarla çevrilmiş bir oyunun kendisi. Ve bu oyundan ancak bir kişi kaçabilir gibi bir manası vardı. Ve çoğunlukla kimse kaçamaz ve Platon'un mesela devletindeki mağara alegorisinde de bir kişi kaçıyor zaten o hapishaneden. Ya da işte o mağaradan kaçıyordu. O hikayeyi bilenler bilir devlette. Böyle bir kölelikten bahsedecek ama bunun sebebini beden olarak söyleyecek aslında. Lakin film buna uygun değil. Bedenle alakalı bir durum yok aslında. Her ne kadar yaşlılık ve gençlik üzerine odaklansa da film tam olarak birey üzerine odaklanıyor diyebiliriz. Ve ben bunu Foucault'a bağlayacağım. Hapishanenin doğuşunda Foucault diyecek ki bize beden değil aslında, ruh bedenin hapishanesi. Tabii o hikaye geniş olsa da şöyle söyleyebiliriz ki ilk başta anlattığım vicdan ve sorumluluk mevzusundan dolayı aslında sistem senin ruhunu ele geçirerek seni köleleştiriyor diyebiliriz. Hikayede önemli olan kısım ruhtur. Buradaki ruhtan kasıt da aslında vicdandır.
Vicdandan bahsediyoruz. Yani dış zorlamayla yapılmış bir vicdandan bahsediyoruz. Ve bunu yaratan en önemli şeylerden birisinde imza olduğunu söylüyoruz işte. Yani o imza alması olmayacak. Birey olamayacak ve birey olamadığı için de toplumdan soyutlanamayacak. Toplumdan soyutlanamadığı için de aslında bireysel bir vicdan olmayacak diyebiliriz. Bunu dediğim gibi hakiki vicdan olayıyla karıştırmamak lazım. Ben öyle düşünüyorum. Hakiki vicdan ayrı. Bu benim dediğim sistemin yarattığı vicdan diyebilirim. Belki de ahlakın oluşum sürecinden de bahsediyor olabilirim yani. Bunu çok yönlü düşünebilirsin. O zaman da şöyle bir sorun çıkacak. Bir sürü saf tekilden oluşmuş bireylerden yani sadece bireylerden oluşmuş bir toplum diyelim. Tekillere dönüşmüş toplum. Nasıl yönetilecek? Yani asıl sorun da bu. Olayı tabii ki saf tekillik yönetmeyecek. Yani bununla baş edemezsiniz herkes tekil olursa. Herkes kendinden sorumlu olursa bununla baş edemezsiniz. Ortak değer nasıl kuracaksınız? Ortak değer kuramazsanız nasıl yöneteceksiniz? Değil mi? Theissen nasıl yönetecek mesela? Sadece zaman satarak mı? Hayır, böyle olmuyor işte. Yani öncelikle değer yaratmanız gerekecek. Yani bir tarih yaratmanız gerekecek. Buradaki isimler Schiller, Beethoven ya da Kahlo gibi tiplerin gösterilmesi mesela buna çok iyi bir örnek olabilir. Belki bu insanların yaptığı şeylerden daha iyi şeyler yapan kişilerin bir hiç olarak öldüğü bir yer bile olsa asıl olan idolleştirerek, yani değer yaratarak bir komünelleştirme yaratmak. Ama nasıl komünellik? Tabii ki cemaat gibi bir komünellik değil. Kimden bahsediyorum? Tönnies'in cemaat ve sivil toplum diye ayırdığı ikili toplum modelinden bahsediyorum. Bu modelde ilk olarak cemaat, komünite ya da Gemeinschaft diye adlandırdığı şeyi tam olarak kan ve soy üzerine odaklayacak. Yani Gemeinschaft'ı bir cemaat toplumu olarak düşünecek ve onu oluşturan şeylerin birey olmadığını söyleyecek mesela. Yürekten hareket edecekler bu insanlar. Bir aile ruhuyla hareket edecekler ve birlikte çalışacaklar. Birlikte çalıştıkları için birlikte var olacaklar. Burada herkes bu topluluğun varlığı için çalışacak. Yani burada bireyin önemi yok. Bu cemaat toplumunda. Gesellschaft'a geldiğimiz zaman ise birey sadece kendisi için çalışacak. Ve daha öncesinden apriyorik olarak, yani önceden belirlenmiş bir şey olarak herhangi bir tarihi kabul etmeyecek neredeyse. Herhangi bir kan bağını, herhangi bir akrabalık soyunu, aile soyunu vesaireyi kabul etmeyecek. Birey sadece kendisinden sorumlu olacak. Yani genel iyi diye bir şey yok diyecek yani. Genel iyi sadece benim iyiyim diyerek aslında koca bir topluluğu oluşturacak. Herkes kendisi için çalışırsa aslında genel iyi de kendiliğinden çıkar gibi bir şey. Bu aslında Gesellschaft denilen yer, sivil toplum denilen yer aslında. Bu sahnede de mesela aslında her ne kadar bir köken, tarih, değer vesaire kurmaya çalışsa da Theissen herkese bir TED Talks konuşması yapar yani. Bilinir bir şekilde. Siz kendiniz başaracaksınız. İşte onlar gibi olacaksınız. Biz böyle başardık, şöyle yaptık. Siz de böyle olabilirsiniz deyip tekil bir şekilde bireylere seslenecektir. Ama dediğim gibi tam olarak bir cemaat komünitesinden bahsetmiyoruz burada. Yani diğer distopik filmler gibi düşünmeyin. Yani bir district alan var. Sağ tarafa çekilmiş, sınırları çizilmiş bir tane lider var ve o lider ne derse onu yapıyorlar gibi bir lider değil bu. Bu tam günümüzdeki liderlerden. Daha doğrusu şu anki evrenin sisteminden bahsediyoruz. Şu anki evrenin sistemi nasıl işliyorsa burada da öyle işliyor diyebiliriz. O cemaat toplumundaki eksikleri de işte bir şekilde böyle kapatıyorsunuz. Yani çünkü komünele ihtiyacınız var. Yani böyle bir durum var. Herkes birey olamaz. Dedim ya işte tekilleri nasıl yöneteceksiniz yani. Tamam herkesi kendi sorumluluğuna atıyorsun da bu sınırları nasıl yöneteceksin gibi bir durum. İşte ne yapacaksın? Aileyi öveceksin. Tekil çekirdek aileyi ya da işte böyle figürleri öveceksin. Ve bir şekilde o bireyciliğe uygun bir komünellik yaratacaksın gibi bir durum var. Tabii ki işler böyle oluyor mu? Böyle olmuyor tabii ki filmde. Peki bu kadar anlattığım şeyden sonra da yine yönetebilir misiniz? Yine yönetemiyorsunuz işte. Yani yönetmek büyük bir sorun aslında. Çünkü egemeni egemen yapan aslında diğer anlattığım şeyler okeydir. Sistemdir, komünelliktir, toplumdur, bireyleşmektir, sorumluluktur vesaire bunları çok güzel anlatıyoruz tık tık tık. Gene yetmeyecek. Yetmez. Buradaki asıl kilit nokta egemenin yani Theisen'in olağanüstü hale karar veren yetkisi olmasıdır. Normalde kimseyi öldürmeyecek, yasaların dışına çıkmayan bir Theissen olağanüstü hal ilan edildiğinde istediği herkesi öldürebiliyor. Bütün bireycilik, sorumluluk, insan hakları hikayelerinin arkasında klişe bir şekilde mültecilerin olması ve bu mültecilerin hayatlarının ellerinden alınması gibi gibi bir sürü istisna duruma da sahip olan bir Theissen var. Ve Theisen'i de tam olarak egemen iktidar yapan şey bu. Öldürme ve yaşatma yetkisine sahip olması bu şekilde. Birisinin ölmemesini istiyorsa da o karar verecek. Birisinin ölmesini istiyorsa da o karar verecek. Bu çok ilginç bir nokta bu arada. Bu yetkilerin modern hukuk sistemlerinin içlerinde olması, gün yani güpegündüz içinde olması mesela tesadüf mü? Değil. Evet, iktidarlar kurallara uyuyor olabilir. Ama olağanüstü hal yetkisi olan bütün iktidarlar aslında bunları ortaya çıkartma yetkisine sahiptir. Yani öldürme yetkisine sahiptir aslında. Herhangi bir iktidar. Ve filmde bu apaçık bir şekilde ortaya çıkıyor. Kuralı tehdit eden kim olursa olsun hemen Theissen onu yok ediyor. Ve hatta bireyler için şu Platon'un kavramını tekrardan söylemek isterim.
Tam olarak bir kişinin kaçabileceği bir oyunun içerisinde yiz diyebiliriz mesela. Çünkü bu oyundan nasıl kaçacaksın ki yani? Yani birey olarak mı kaçacaksın mesela? Kurallara uyarak mı kaçacaksın? Çok düzgün olarak mı kaçacaksın? Ya da daha büyük bir sorun, niye kaçacaksın? <laughs> En acımasız kısım bu. Yani niye kaçmalısın? Niye isyan etmelisin falan. Sonrasında ne olacak? Mesela şu silahlı örgüte karışıp devrim yapmaya mı çalışacaksın? Devrim olduktan sonra ne olacak mesela? Yani bu zamanı ele geçirmiş olan gücün kendisini bunlar ele geçirmeyecek mi falan diye bir sürü soru çıkar. Yani o gücü ne yapacaklar? Toprak altına mı koyacaklar? Normal yaşamı mı başlatacaklar falan? Hiç mi bunlara isyan eden olmayacak falan filan, böyle uzar bu konu. Ama bu Helena da ne kadar adi bir kadınmış. Yani <laughs> sonunda satıyor kocasına. Kocası onun için neler yapıyor falan. Gerçi bu hikayeyi gene İncil'e benzetebiliriz. Yani çünkü İncil'de de kadın bütün suçu Serpent ve Adem'in üzerine atıyordu. Ya da Adem, pardon, Adem kadının üzerine atıyordu. Adem diyordu ki beni kadın ayarttı. Kadın da diyordu ki beni serpent ayarttı. Gene en suçlu şeytan oluyordu sonunda tabii. <laughs> Her zamanki gibi. Şeytana uyduk. <laughs> Tabii bilemiyorum yani, bir şey de diyemiyorum. Adam da son sahne görünce yıkıldı yani. Çok <laughs> üzüldüm adama. Neyse, bu kadar. Bu konuşma da böyle olsun.